Merhabalar, bugün yılbaşı, yani benim doğum günüm. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Hayatımda ilk kez değil yani. Korona olduğundan beridir. Genelde çıkıyordum ama iki üç aydır artık çıkmamaya başladım asla. Bakkala gitmek için bile çıkmıyorum yani hiç. <clears throat> O yüzden bugün yılbaşı, madem üç gün yasak var dedim son son bir kez şeye gideyim. Lokantaya olsun, yürüyüş olsun, arkadaşlarımın yanına olsun. Şöyle bir saç modelim. Aklımda çok güzel bir saç modeli var. Çok güzel. Ama biraz bebeksi duracak kesin. Bir dakika. Bu arada bu videomu da beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada dışarı giderken de video çekeceğim. <laughs> Neden öyle oldum ya? Şöyle. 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 <clears throat> Almanca bir kere nasıl nasılsın diyeyim mi? Wie geht's dir? Gut, danke, goodbye diyor. Olacaktı onun cevabı. Bunu zaten artık birkaç videomdan da biliyorsunuz. Aklıma bir şarkı takıldı. <laughs> Çok kötü. <clears throat> Ama okey, kako kako. <laughs> Yine fotoğraflardan çekiyorum. Bugün yılbaşı olduğu için kırmızı giymeye karar verdim. Evet. Tamam. Dışarı çıkarken ayrı bir video çekeceğim. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.